Kodlama bilmiyorsun ama kendi uygulamanı yapmak istiyorsun, değil mi? Sana sadece on dakika içerisinde App Inventor ile bir e-posta gönderme uygulaması nasıl yapılır, onu öğreteceğim. Projemizi açtık. Bir e-mail uygulaması için benim kullanıcıdan istemem gereken üç temel şey var. Alıcının e-mail adresi, konu başlığı ve mesaj içeriği. Önce buraya label atıyorum, text box atıyorum. Width yani enine tıklıyorum. Fill Parents diyorum. Butonumu da ekledim. Gönder yazdım. Kullanıcı gönder tuşuna bastığı zaman e-mailine bir yönlendirme yapmamız gerekiyor. Bu geçişi sağlayacak aracımız Activity Starter. Connectivity diye bir alan var. En üstte Activity Starter çıkıyor. Bunu sürükleyip bırakıyorum. Gönder tuşuna bastığımızda her şeyin hareket etmesini istiyoruz. Butona tıklıyorum. When button click do set activity starter action to'yu ekliyorum. Fark ettiysen bak, burası boş. Buraya bir metin bloğu eklemeliyim. Android Intent Action View. Verileri birleştirmem gerekiyor. Activity Starter'ıma tıklıyorum. Set Activity Starter data to. Birden fazla ekleyeceğim için join bloğumu eklemem gerekiyor. İki tane çentik bizim için yeterli olmayacak. Altı tane string ifade yeterli. Mail to iki nokta üst üste koyuyorum. Screen'deki elementlerimize geldik. Text box kimeyi buldu. Enabled olarak kalmayacak. Text olarak kalacak. C T R L C, C T R L V yapıyorum. Çünkü aynı şeyleri gireceğim. Konu içinde eklememiz gereken kod soru işareti subject eşittir kodu. Mesaj yani en alttaki büyük kutuya body kodumuzu yazmamız gerekiyor. Bizim burada yaptığımız şey tek satırda tüm e-posta bilgilerini oluşturup mail servisine hazırım gönder demek. Son olarak call activity starter bloğunu eklememiz gerekiyor. Şu an çalışmaya hazır bir uygulamamız var elimizde. Şimdi sıra test etmeye geldi. Connect butonuna tıkladığımız zaman A I Companion kısmı geliyor. Buraya tıklıyoruz. Çıkan Q R kodu telefonunuzdaki App Inventor uygulamasına okutmanız gerekiyor. Ve okuttuğunuz zaman uygulamanız telefonunuzda açılıyor. Artık senin de bir e-posta uygulaman var. Üstelik bu sadece başlangıç. Eğer bu tarz uygulamaları daha fazla öğrenmek istiyorsan on on beş yaş grubuna özel online kursumuza mutlaka göz at. Açıklama kısmına linkimizi bıraktım. Görüşmek üzere.